Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalımız için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım boğa burçları, alın niyetlerinizi. Bakalım fincanımızda sizin için neler çıkmış bugün. Evet, şöyle. Haydi bakalım. Bak görüyor musun? Aslında çok güzel, rahatlayacağın güzel zamanlara giriyorsun. Bak sıkıntılarının çoğu da gitmiş. Şimdi bak, biraz daha özgüvenli, parlak ve başarılı hissedeceğin bir dönemdesin. Yani kendini bu ara gerçekten böyle hissedeceksin. Şimdi Nisan sonu gibi gerçekten çok özel fırsatlar yakalayacağın bir döneme gidiyorsun. Yani böyle sıkıntıların yerine, bu çektiğin sıkıntıların yerine sanki sana böyle ödül gibi fırsatlar gelecek. Yani gerçekten sürpriz bir fırsat ayağına gelecek olabilir. Şimdi bir malın elden çıkması ile ilgili bak şuradaki evi görüyor musun? Bak iki pencereli. Şimdi sen bunu satmak istiyorsun. Uzun zamandır belki satamıyorsun. İşte bir malın elden çıkmasıyla ilgili büyük bir başarı elde edilecek. Şimdi bu hafta geçmişte kalan bir konu, bir dedikodu kulağına gelecek. Bak hani işte biraz ufak tefek laflar, sözler. Evet, dedikodular ve kötü sözler duyduğunda da bunlarla ilgili fevri davranışlarda bulunma. Çünkü biliyorsun ki artık herkes dedikodu yapıyor. Hiç kimse susmuyor. Şimdi hem aşk hem iş konularında gerçekten çok şanslı olacaksın. Çok şanslısın. Evet, önümüzdeki şu önümüzdeki on beş günlük süreçte bakar mısın? Çok temiz, aydınlık. Kim dost, kim düşman, yani seni kim seviyor, seni kim sevmiyor. Bunların hepsi belli olacak. Gerçekten <clears throat> bunların hepsi belli olacak. Bunun sonrasında da senin için çok başarılı ve güzel gelişmeler var. Şimdi böyle evet, nihai bazı konularla ilgili nihai kararlar vereceksin. Bu kararlarını da en sağlam şekilde vereceksin. Çünkü gördün kim dost, kim düşman. Hepsini gördün, hepsini anladın. Şimdi arkandan bir şeyler konuşulup kötü söylenmiş, e, söylenmişse de daha doğrusu sen yine de fevri olma. İyice plan yapmadan sakın ha, sakın harekete geçme. Evet, çok hareketli olacaksın. Bak Çok hareketli olacaksın. Arkandan dönen ve işte e, arkadan arkandan dönen işler ve dedikodular gündeme gelecek. Yani bunların farkına varacaksın. Bugüne kadar varmadıysa bundan sonra bunların hepsinin farkına varacaksın. Kardeşler, kuzenler ve akrabalarla biraz daha yakınlık olabilir bu aralar. Yani böyle sürekli bir telefon görüşmeleri ya da sürekli bir bir arada olmak gibi durumlar olabilir. Şimdi sosyal çevre, arkadaş çevresinde e, size yardımcı olacak insanlar hayatınıza giriyor ama her konuda, iş konusunda olabilir. Yani hangi konuda sıkıntın varsa. Demek ki hayatına doğru insanlar geliyor yani. Ee, özellikle de Perşembe günü ve sonrasında Perşembe, Cuma, Cumartesi olabilir. Şimdi biraz geri planda kal. Evle ilgili konuların varsa gündemin bunlar olabilir. Bunlarla ilgileneceksin. Ama şöyle ki artık yeni başlangıçlara adım atmak isteyeceksin. Yeni başlangıçlara adım atacaksın. Gerçekten yaşam enerjin de yükseliyor. Evet, fiziksel olarak kendini daha güçlü hissedeceksin ve böyle yeni başlangıçlar yapacağın bir dönemdesin. Sosyal çevre ve bak sosyal çevre ve e, arkadaşlarla çok aktif olacaksın bugünlerde. Yeni insanlarla tanışıp yeni ortamlarda güzel vakitler geçireceksin. Şimdi böyle aşk ilişkilerinde ve flörtler gibi durumlar yaşayabilirsin. Aşk ilişkileri, flörtler, yani arkadaş ortamında e, bir kalabalığa girersin, burada birisiyle flörtleşebilirsin, böyle durumlar. Yani çocuk varsa onunla alakalı da çok güzel gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. İlişkilerle ilgili e, geçmişte arkandan bir iş döndüyse, evet, geçmişte arkandan bir iş döndüyse bunun farkına varacaksın artık. Ve pazar günü, pazar gününden itibaren yeni bir dönem açılıyor önünde. Maddi olarak daha zengin olacaksın. Maddi olarak daha güçleneceksin. Ve bu dönem senin başlangıçların olacak. Zenginliğin, güçlenmenin başlangıcı olacak bu dönem senin için. Hadi bakalım. Tabağımızı da dökelim. Evet. Evet, hemen duyacağın dedikodular, biraz laflar, sözler. Şurada gözlükler, bazı gerçeklerle yüzleşip gerçekleri göreceksin. Buradaki balığı gördün mü? Buradaki ufak balığı yutuyor. Demek ki maddi konularda büyük balık küçük balığı yutarak sana geliyor. Yani maddi konularda çok güzelleşmeler. Şurada kalabalığı gördün mü? Hanenin içinde. Şimdi böyle Bir kalabalık ortamlara girmiş olabilirsin. Bu bayram süresince olabilir, bayram sonrasında olabilir. Ee, böyle akrabalar, kuzenler, işte eş, dost, konu komşu hep bir araya gelmek gibi durumlarınız olmuş. Bu ortamlarda hep bir konuşmalar geçmiş bak. Ee, ve bu konuşmalarda e, bu konuşmalardan sonra kulağına bir takım laflar gelmiş. İşte birileri ya mesela birisi demiş ki işte e, diyelim ki seninle alakalı. Ya işte bu bunu burada görmüş de bir selam bile vermemiş gibi. Ya da bu bunu şurada görmüş de işte yanına gelmemiş gibi bir takım saçma sapan laflar, sözler duyabilirsin. Yani burada yatmışsın bak, görüyor musun? Şimdi burada uzanmış yatmışsın. Biraz rahatlamaya ihtiyacım var galiba. Etrafındaki olaylardan ve insanlardan biraz yorulmuşsun. Yormuşlar seni. Şu anda biraz bir dinlenme dönemindesin. Kafanın içinde bir sürü bak görüyor musun? Kafanın içindeki bir sürü soru işaretleri. Şimdi bazı şeyleri çözemiyorsun galiba ve kafanda bir sürü. Şimdi evinin çatısı ters dönmüş sanki. Bir şeye üzülmüş olabilirsin. Bir şeyden dolayı yıkılmış olabilirsin. Bir şeyleri kaybetmiş olabilirsin. Ya da hayatındaki hani kolektif yafallarımız. Ya da birilerini, birisini kaybetmiş olabilirsin. Kafanda bir sürü soru işaretleri ve bir sürü düşünceler böyle dönüp dönüp duruyor. Hani böyle evinin çatısı ters dönmüş dedim ya. Sevdiğin, sevdiklerinden birini kaybetmiş olabilirsin. Belki çok uzaklara taşındı ya da Allah korusun başka bir şekilde. Yatmışsın düşünüyorsun işte neden böyle oldu, nasıl oldu. Üzerine birisi bir iftira atabilir. Kocaman bir kurbağa var, çok dikkatli ol. Ama bak gözyaşım var, bir türlü akıtamadığım bir gözyaşı. Geçmişten gelen biriyle bir yüzleşme yaşayacaksın ama yönünü başka yola çevirmişsin. Burada bir anahtar deliği. O anahtar da senin elinde. Bak pazar günü dedim ya, çok güzel bir döngüye giriyorsun. O anahtarla o kapıyı aç, aydınlığa doğru git inşallah. Burada kocaman bir balık yine. Bak şimdi ev taşımak, <coughs> ev değiştirmek, başka yerlere taşınmak gibi durumların olabilir. Çok bak sosyal çevrende de bir değişim var. Yani e, arkadaş çevrende bir takım değişiklikler olabilir. Şimdi bazı gereksiz insanları, e, lüzumsuz konuşan, gereksiz tavırları, davranışları olan insanları da hayatından çıkartacak olabilirsin. Arkandan bir şeyler söylemiş olabilirler. Tamamen değişiyor sosyal çevren. Sana daha çok hayrı olacak insanlarla bir arada olabilirsin. Evet, onun dışında da zaten hanenin içinde kocaman bir tavşan çıkmış. Çok şanslı ve bolluk, bolluğun, bereketin arttığı bir döneme giriyorsun. Karşında biri var ve sen şurada durmuşsun. Gayet dik bir şekilde duruyorsun. Karşındaki kişi sana kendini anlatmaya çalışıyor. Onun kuyruğu var, dikkat et ona. O sana bir yanlış yapmış, şu anda kendini affettirmeye çalışıyor. Senin kafanın üzerinde büyük bir kısmet var. İnşallah büyük bir kısmete konacaksın. Burada resmen Bir klozete oturmuşsun. Yani bütün sıkıntından, derdinden, kederinden Allah'ın izniyle ar- arınacaksın inşallah. Nedir? Biz tabii ki öngörülerimizi söylüyoruz değil mi arkadaşlar? En doğrusunu Rabbim bilir. Ama inşallah önümüzdeki günlerde hayatına çok güzellikler gelecek. Hadi bir de kart çekelim bakalım. Bakalım kartımızda Boğa burcu arkadaşlarım için neler çıkacak. Bunlar kader kartları. Haydi bakalım. Şunu çekmek istedim arkadaşlar, bakalım. Ne çıktı? Evet, planlı hareket et. Demin falında da çıktı bak. Planlı hareket et. Ani kararlar verme. Her şeyi önce planla. Güzel bir zemine oturt. Hareket edeceksen de ondan sonra hareket et. Şimdi hayatından birçok insanı çıkartmak isteyeceksin falan ya. Ondan dolayı. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.